Gençler, tekrar merhaba. Bu kayıtta Bootstrap'te grid yapısını göreceğiz. Daha önce Bootstrap bağlamayı vesaire birçok şeyi görmüştük. Bu kayıtta bu sefer Bootstrap'in grid yapısını göreceğiz. Bu grid yapısının üzerinde biraz duracağız. Çünkü grid yapısı işin temel kısmı aslında, işin en önemli, en can alıcı kısımlarından bir tanesi. Nedir grid dediğimiz şey Bootstrap'te? Şimdi biliyorsunuz işte bir web sitesinin yerleşimi vardır. Sayfaların bir düzeni vardır. Örnek veriyorum, Bootstrap'in kendi sitesinden inceleyelim. İşte gördüğünüz gibi üst tarafta bir menü var. Sol tarafta bir başka menü koymuşlar. Sağ tarafta bir böyle küçük bir blok koymuşlar. Ortada fareyi böyle yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde dönen bir yapı var. Bu sitenin genel yerleşimidir. Bootstrap'te site tasarlamak için ilk önce yapmanız gereken şey grid yapısını bilmek ve grid yapısına göre sitenizi yerleşimini ayarlamaktır. Neyin nereye geleceğini, işte resim nereye gelecek, yazı nereye gelecek, blok nereye gelecek. Bunu görmeniz için ana temel konudur. Grid yapısı ile ilgili zannedersem birkaç uygulama yapacağız. Parça parça. Bugün ilk yapacağımız uygulamada container, container fluid ve bir satır nasıl parçalanır, nasıl bloklanır, nasıl bölünür onu göreceğiz. Şimdi öncelikli olarak Bootstrap'in grid yapısını öğrenirken ilk bilmeniz gereken yapı şurada işaretlediğim container ve container fluid yapısı. Nedir bunlar? Bootstrap satır temelli bir yapıya sahiptir. Yani satırı bölerek sütunlar oluşturursunuz. Eğer bir satır yaparsanız zaten tek bir sütundur. Ama işte o bir satırı bölerek sütunlar yaparak web sitenizin yerleşimini sağlarsınız. Şimdi Bootstrap'te temelde iki tane div'imiz var. İki tane class'ımız var. Biri container class'ı, diğeri container fluid class'ı. Nedir bunlar? Şimdi bir div'e ya da herhangi bir bileşene, div olmak zorunda değil. Span'ı eğer blok halinde yaparsanız onun için de geçerlidir. Kullanımını daha sonra detaylı bir şekilde anlatırız. Şimdilik div olarak başlayalım. Div olarak bilin. Bir div'e container class'ını sağlarsanız şayet, eğer extra small bir ekrandan bakıyorsanız, yani küçük bir cep telefonundan daha küçük bir ekrandan bakıyorsanız sayfanın tamamını. Eğer 576 piksel, genişliği 576 pikselden daha küçük bir yerden bakıyorsanız bir konteyner 540 piksel. Eğer 768 pikselden daha küçük bakıyorsanız 700 piksel, 992'de bakıyorsanız 960 piksel, 1200 yani geniş ekranda bakıyorsanız 1140 piksel. Bu ne demek? Bir div'e container atadığınız anda o div kenarlardan hafif boşluk bırakarak sayfada yerleşim sağlayacak demek. Hemen bir örnek yapalım. Geçen gün yaptığımız, beraber yaptığımız Okulumu Seviyorum projesini açalım.
Default ASPX atayım. Master page'e değil de default ASPX'e çalışayım. Şimdi olay şu. Bu projeyi biz daha önce yaptık biliyorsunuz. Master page'imizi, sil CSS'imizi yani Bootstrap min CSS'imizi bağladık. JavaScript'lerimizi attık. Şimdi örneğimizi default ASPX'te yapacağım. Daha sonra site tasarlarken bununla ilgili site şablonlarıyla ilgili birkaç örnek yapacağız zaten, orada çıkacak. Dediğimiz şey şu. Şimdi div herkes biliyor zaten. Class eşittir container. Bu Bootstrap'in ana class'larından yani ana sınıflarından bir tanesi. Bu ne demek? Şimdi bu div sayfamda benim ekranıma göre kenarlarından belli bir boşluk bırakıp tam ortaya yerleşecek demek. Şimdi yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Bootstrap'te yükseklik diye bir kavram yok. Arka plan rengini siz veriyorsunuz. Arka planlar vesaireler işte üstten boşluk, alttan boşluk birçok özellik var. Bu birçok özelliği parça parça anlatacağım. Şimdilik sadece mesela şu an bu div'i çalıştırdığımda bu özelliği göremeyeceğiz. Çünkü ne bir arka plan rengi belirledik. Şuraya bir yazı yazalım. Ne bir yükseklik belirledik. Şu an yaptığımız şey de sadece işte bir merhaba dünya yazısı yazacak. Gördüğünüz gibi bir önceki uygulamada hatırlıyorsanız bu menüyü de beraber yapmıştık zaten. Ama dikkat ederseniz normal şartlar altında şöyle göstereyim. Ben bu yazıyı şu şekilde yazsam, bakın container divine almadan yazdım. Bakın yazı burada. Sayfayı yeniledim. Bakın yazı nereye kaydı? Sol tarafa kaydı. Yani dibe kaydı. Ben bu yazıyı container divinin içine aldığımda divi burada açayım. Şu merhaba dünya yazısını divin içerisine alayım. Şöyle divi de hafif ileriye alayım. Yazım güzelliği açısından. Evet. Class eşittir container. Bootstrap'in ana class'larından bir tanesi. Container dediğimde bakın yazı iç tarafa geldi. Ne yaptı? Sol taraftan boşluk bıraktı. Şimdi şöyle yapalım. Buna normalde aslında biliyorsunuz divin içinde stil çok tercih edilen bir şey değildir ama görebilmek açısından önce bir background color yani arka plan rengi atalım. İşte arka plan rengimiz red olsun. Bir de küçük bir yükseklik atalım. İşte diyelim ki 100 piksel olsun.
Şimdi bu div'e biraz arka plan rengi. Bunları daha sonra Bootstrap'le yapabileceğiz. Onları ileriki konularda göreceksiniz zaten. Tıkladım. Evet. Container divinin yerleşimi bu şekilde. Container bu. Bunu dediğim gibi tekrar söylüyorum. Zaten web siteleri satır satır tasarlanır. Satır satır dediğim şey şudur. Blok blok tasarlarsınız. İşte en üstte örnek veriyorum bir menü koyarsınız. Bakın menü bir satırdır. Onun altına işte diyelim ki şu tarafa bir tane slider, karosel koyarsınız. İşte onun altına gelirsiniz. Şöyle 3 parça resim koyarsınız. Her yaptığınız yer bir bloktur. Blok blok tasarlanır web siteleri. Bu da onun temeli. Container. Şimdi Bootstrap'in ikinci ana div'i Container Fluid. Container Fluid'in Container divinden farkı ne? Container Fluid'in olayı şu. Hangi ekranda bakarsanız bakın, yani ister cep telefonundan bakın, ister tabletten bakın, ister küçük ekranda bakın. Container Fluid o ekranın tamamını kaplar. Bir div'e Container Fluid özelliği katmışsanız o divin tamamını kaplar. Bu arada Bootstrap'in en temel özelliği, Bootstrap'e girmeden bunu bir kez anlatmıştım, bir daha söyleyeyim. Bootstrap responsive tasarım yapmanızı sağlıyor. Responsive tasarım dediğimiz şey nedir? Cihaza uyumlu tasarım. Yani örnek veriyorum, bunu yakındaki konularda birkaç gün sonraki, belki birkaç çekim sonraki konularda göreceğiz ama işte bir kişi bir sitenize bilgisayardan girmişse, yani normal bir notebook ekranından bakıyorsa, işte divler 4 tane div yan yana gelirken işte bir kişi cep telefonundan dikey pozisyonda baktığında, normal bir cep telefonunda baktığında bu divlerin alt alta gelmesini, yani adamın aşağıdan yukarıya doğru kaydırmasını, başka bir kullanıcı işte tabletten baktığında iki divin yanına iki divin alta gelmesini sağlayabildiğimiz, yani sitenin kaymadan doğru düzgün böyle derli toplu yerleşebildiği bir yapıyı kazandırıyor size Bootstrap. Şimdilik sadece bugün container, container fluid ve basitçe bölmeyi göstereceğim. Nasıl yapıldığına dair. Şimdi ikinci divimizde container fluid. Container fluid'in olayı şu. Aynı divi, bakın bu divi kopyalayalım. Şöyle yapalım. Hatta durun, alta bir daha yazalım. Div class eşittir container fluid diyelim. Buna da şöyle yapalım. Farkı görebilmek açısından.
Container fluid yazalım. Buna da aynı şekilde şu stili şuradan kopyalayıp alayım. Sadece arka plan rengini değiştireyim ki görülebilsin. Red değil de blue yapalım. Mavi olsun. Şimdi bakın. Sayfayı yeniliyorum. Çalıştığım sayfayı. Bakın container fluid de bu. Şu arkadaş container. Şurayı merhaba dünyayı container'e çevireyim. Görünebilmesi açısından. Şu arkadaş container. Şu arkadaş container fluid. Şimdi olay şu. Şimdi mesela buna bir cep telefonundan bakalım. Herhangi bir cep telefonundan bakalım. LG'den bakalım, örnek veriyorum. G5'ten. Bakın dikkat ediyorsanız daha önce de söylemiştim. İşte küçük ekranda baktığınızda konteyner tam kapladı. Ama büyük ekranda baktığımızda, bakın büyük ekrandan baktığımızda konteyner kenarlarında boşluk var bakın bu tarafta. Bilgisayardan baktığımızda. Burada cep telefonundan bakıyoruz. Ama container fluid hem cep telefonunda hem büyük ekranda her türlü sayfayı %100 kaplıyor. Container'la container fluid'in olayı bu. Şimdi bunlar ana divler zaten. Yani web sitenizin yerleşimiyle alakalı divler. Peki bir web sitesini, yani bir container ya da container fluid'i nasıl bölüyoruz? Yani parçalara nasıl ayırıyoruz? Örnek veriyorum. İşte ben şu faremi takip ederseniz göstereyim. Mesela şöyle bir yapı kullanacağım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi en üst tarafta container fluid, alt tarafta container'ın örneğini gösterdik zaten. Şimdi diyelim ki ben işte satırımı parçalayacağım. Yani sol tarafta bir parça, ortada bir parça, sağ tarafta bir parça veya solda bir parça, sağda iki parça şeklinde sayfa şey yapmam lazım. Parçalamam lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi Bootstrap her bir satırı 12 parçaymış gibi düşünüyor. Şuradaki gibi düşünün. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 12 parçaymış gibi düşünüyor. Siz bir satırı, bir container ya da bir container fluid'i 12 parçaymış gibi düşünün. Onu istediğiniz şekilde birleştirip çoğaltabiliyorsunuz. Bunun için ne kullanıyoruz? Bunun için row kullanıyoruz. Bakın bu da çok kıymetli. Bunun için row kullanıyoruz. Bununla ilgili öncelikli olarak ilk iş, yani bunu anlattıktan sonra, row'u anlattıktan sonra diğer olaylara girmeden önce, diğer Bootstrap'in diğer özelliklerine girmeden önce bununla ilgili birkaç tane örnek yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Parçalanmış bir satır yapalım. Şimdi diyelim ki Div class eşittir container. Bir tane divim var. Hemen şuradan şey de alayım. Stil de alayım. Buraya yapıştırayım. Biraz da padding top yapalım. Üstten de boşluk bıraksın. 10 piksel de boşluk bıraksın üstten. Anlaşabilmemiz açısından. Evet. Şimdi bakın. Pardon. Padding top yaptık. Margin top yapalım. Dıştan boşluk bıraksın. Şöyle yapalım. Şimdi bu bir div. Container. Ben bunu parçalamak istiyorum. Yani örnek veriyorum. 3 parça, 4 parça yan yana resim koyacağım. 3 tane, 4 tane yan yana resim koyacağım. Evvela bir div nasıl parçalanır onu söyleyeyim. Şimdi bir div'i eğer bir satırı yan yana iki satır koymak istiyorsanız yan yana koyacağınız satırlar için mutlaka bir row açıyorsunuz. Class eşittir row diyoruz. Şimdi Bootstrap'in kendi sitesinden olayı şöyle gösterelim. Grid yapısını gösterelim. Olay şu. İşte istediğiniz kadar şurada gördüğünüz gibi mesela şuna nerede var? Şurada var. Mesela şunun gibi, bunun gibi, bunun gibi istediğiniz şekilde parçalayabiliyorsunuz. Peki nasıl parçalıyoruz? Nereyi parçalayacak olursanız olun. Bir tane row açıyoruz. Row div'i açıyoruz. Ve onun içerisine div class eşittir diyoruz. Şimdi asıl hikaye burada başlıyor. Ne demiştik? Bir div 12 parça. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi diyoruz ki biz cep telefonu için, küçük ekran için, büyük ekran için, normal notebook ekran için her biri ayrı ayrı bu divin, bu yazdığımız divin kaç parça yer kaplayabileceğini görüyoruz. Şimdilik col MD ve col LG ile çalışalım. Yani kendi ekranımıza göre çalışalım. Hatta istiyorsanız hepsiyle beraber çalışalım. En güzel öyle olsun. Şöyle yapıyoruz. Şimdi diyorum ki mesela col 12. Bu şu demek. Bu div, bakın şurada göstereyim. Neredeydi? Bakın şurada.
Kaybettik orayı. Bir dakika. Evet, burada bulduk. Şimdi bakın. Ekstra küçük ekranlar için col. Cep telefonu gibi küçük ekranlar için col SM. Tablet gibi orta boy ekran genişliğine sahip cihazlar için col MD. Notebook tarzı şeyler için col LG. Daha geniş ekranlar için col XL kullanıyoruz. Yani dediğimiz şey şu. Şimdi diyoruz ki, örnek veriyorum. İşte bu satır col 12 yazdığım zaman bu satır ben cep telefonundan baktığımda 12 satır kaplasın. Şimdi Bootstrap ne dedik? Her bir satır ne kadar planlıyor? 12 satır olarak zaten 12 parçaya bölüyor. Şimdi ne yapacaksın? Ben cep telefonundan baktığımda bu eğer 12 parçayı kaplayacaksa yanına başka bir div için yer kalıyor mu? Kalmıyor. Bu ne demek? Ben yanına başka bir div yazdığımda div class eşittir col işte diyelim ki 6 yazdığımda şimdi şu div, üstteki div 12 parçanın 12'sini de kapladığı için bu div'e yer kalmadı. Ne yapacak bu div? Zorunlu olarak alt satıra kayacak. Mecburen alt satıra kayacak. Şimdi diğer dediğimiz şey ne? Örnek veriyorum, cep telefonu. Col sm 6 dedim. Burada geldim. Col sm 6 dedim. Bu ne demek? Bu küçük ekrandan baktığınızda, extra small ekrandan baktığınızda bu div 12 parça yer kaplıyor. Ama cep telefonundan baktığımda bu div 6 parça yer kaplıyor bakın. Cep telefonundan baktığımda bu div 6 parça yer kaplıyor. Ne oluyor o zaman? Dedik ya bir satır 12 parça. Geriye ne kadar kaldı? 6 parçalık yer kaldı. Şimdi buraya ben 6 parçalık başka bir div yazdığımda, mesela bu parçayı koyduğumda bu ne yapacak? Diğerinin yanına yerleşecek. Ben cep telefonuyla baktığımda bu bunun yanına yerleşecek. Mesela col MD tablet tarzı şeyde diyelim ki 6 parça. Col LG bilgisayardan baktığımda 4 parça. İşte col XL başka bir cihazdan baktığımda 4 parça. Yani işin özeti, her bir satırın hangi cihazdan baktığınızda nasıl görüneceğini belirliyorsunuz. Nasıl, kaç satır kaplayacağını, yani bir satırda kaç kutuyu hapsedeceğini, kaç kutuyu yerleşeceğini ayarlıyorsunuz. Böylece ne yapmış oluyoruz? Mesela diyoruz ki ben arkadaş bu olaya, ben eğer bu siteye bir bilgisayardan girmişsem, normal ekranlı bir bilgisayardan girmişsem, yani adamın, benim bir siteme giren kişinin tarayıcısının ekran genişliği 960 pikselden büyükse, bu div, şu div, bakın şu div, işaretlediğim div 4 parçalık yer kaplasın. Bu ne demek? Bir div ne kadardı? Bir satır ne kadardı? 12 parça. 1, 2, 3, 4. Şu kadarlık kısmını kaplayacak bu div. Siz ne yazarsanız yazın. Siz ne yazarsanız yazın. Buradan öteye ne yapmayacak? Gitmeyecek. Aşağı doğru inecek ama 4 parçadan öteye gitmeyecek. Hemen örnek olarak gösterelim. Şu alttaki divi sileyim. Alttaki divi daha sonra anlatırım. Bakın şimdi. Burada lorem yok. Keşke lorem olsaydı. Şimdi bu div'e bir yazı yazdım tarayıcımda. Bakın dikkat edin. Nereye yerleşti? Şu kadarlık kısma yerleşti. Şimdi ben eğer deseydim ki arkadaş bu div 4 değil de 6 parçalık yer kaplar. Bakın şimdi container'ın kaydetmedik. Bakayım. Evet. 6 parçalık yer kaplar deseydim. Bakın dikkat edin ne yaptı? Yarısına kadar geldi. Yarısına kadar kapladı alanı. Bu mesela bu div'e dedik ki biz cep telefonundan baktığımızda biz buna 12 yapalım. Cep telefonundan ve tabletten baktığımızda normal bilgisayar çözünürlükle alakalı dedik ya. Cep telefonundan baktığımızda 12 parça yer kaplasını istiyoruz dedik. Şimdi cep telefonundan bakalım biz bu arkadaşa. Şunu bir yenileyelim. Bakın 6 parça yer kaplıyor. Cep telefonundan bakalım. Cep telefonundan baktığımızda bakın dikkat ettiniz mi 12 parça yer kapladı. Bilgisayardan baktığınızda 6 parça, divin yarısı boş. Cep telefonundan baktığınızda ne yaptı? Divin yarısı boş falan değil. Tamamını kapladı. Bu işte responsive tasarım dediğimiz şey. Yani Bootstrap bize bu imkanı sağlıyor. Hangi cihazdan nasıl baktığınızda div'i nasıl parçalayacağınızı sağlıyor. Bununla ilgili çok örnek yapacağız. Yani ilk örnekten anlamama ihtimaliniz çok yüksek. Kafanız karışmasın. Bununla ilgili çok örnek yapacağız. Şimdi diyelim ki alt satırda yanına başka bir div yerleştireceğim.
Yanına başka bir div yerleştireceğim. Dedim ki bakın. Col 6 dedim. İşte col sm 6. Hepsini 6 diyelim. Col sm 6 olsun. Hatta şöyle yapalım. Buradan kopyalayalım. Tamamını 6 yapalım. Evet. Buraya geldim. Adımı yazayım. Evet, adımı yazdım. Tarayıcıyı çalıştırdım. Şimdi dikkat edin. 6 yazdığımda. Bakın biz ne demiş olduk? Eğer küçük ekranlı bir cihazda başlıyorsak bu 12 parça yer kaplasın. Bu kaç parça yer kaplasın? Bu da 12 parça yer kaplasın. Şimdi üstteki 12 parça yer kaplıyor zaten. Bir div de 12 parça zaten. Ne yapmayacak? İstesek de bunun yanına bir şey koyamayacağız. Çünkü bu div, şu gördüğümüz arkadaş, kanepenin tamamını kaplıyor. Yanına başkasının oturacak yer yok. Ne yapacak yanına koyacağımız div? Aşağı kayacak. Şimdi tabletten veya cep telefonundan baktığımızda bakın dikkat edin. Bu div 12 parça yer kaplıyor zaten. Alttakine yine yer yok. Bak bunu da 6'ya çevirelim. Alttakine yine yer yok. Ama cep telefonu bilgisayardan baktığımızda Col LG ve Col XL, yani küçük ekranlı bilgisayarlar ve geniş ekranlı bilgisayarlar olarak düşünün. 6 parça bu kaplıyor. Diğer 6 parçayı bu kaplıyor. Ne yapacak? Bir satır 12 parça olduğuna göre bu arkadaş, yani adımı yazdığım div bu arkadaşın yanına yerleşecek. Görelim. Bakın ne yaptı? Adımı yazdığım div bu arkadaşın yanına yerleşti. Peki cep telefonundan baksaydım ne olacaktı? Bakın cep telefonundan baktığımda dikkat ediyor musunuz? Bu buraya geldi. Benim adım nereye geldi? Aşağı geldi. Ve fark ettiyseniz bakın adım aşağı gelirken tam satırı kaplamadı. Bak burada Sarıkaya'nın sığabileceği kadar yer var. Ama ne yapmadı? Tam satırı kaplamadı. Sarıkaya aşağı kaydı. Neden? Çünkü biz dedik ki cep telefonunda bu arkadaş kaç parça yer kaplıyor? 6 parça yer kaplıyor. Geri kalan 6'sı şu anda şuradaki parça ne? Buradaki parça şu anda boş. Buraya da ne yapabilirim? 6 parçalık istersem başka bir nesne koyabilirim. Şimdi ilk seferde, ilk anlatımda birazcık karışık gelecek. Örnekler yaptıkça, bunu dediğim gibi grid'in üzerinde epey örnek yapacağız. Örnekler yaptıkça, yeni yeni uygulamalar yaptıkça ki birkaç tane site örneği yapmayı planlıyorum. Yani şablonu çizip burada tasarım nasıl yapıldığını göstermeyi planlıyorum. Örnekler yaptıkça olayın mantığını biraz daha anlayacaksınızdır diye düşünüyorum.
Öncelikli olarak öncelikli öğrenmemiz gereken ana şey grid yapısı. Grid yapısını öğrendikten sonra, yani bir siteyi yerleştirebiliyor olduktan sonra bileşenleri yerleştirmek zaten son derece kolay. Bileşenleri kullanmaya başlayacağız. Daha ileri seviyelerde, yani biraz daha ilerlediğimizde bileşenlerin üzerinde küçük küçük oyunlar oynamaya başlayacağız. Yani bileşenlerin özelliklerini değiştirmeye başlayacağız. İşte yazısını başka bir yerinden getirttireceğiz ya da işte birazcık üzerinde geldiğinde efekt ekleyeceğiz falan gibi değişik tasarımlar yapmaya başlayacağız. Ama dediğim gibi grid yapısı kıymetli, grid yapısı önemli. Bu şekilde site yerleştirmek önemli. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi grid yapısı ile ilgili birkaç tane örnek yapacağız. Çok uzun olmasın diye, sıkılmayın diye parça parça anlatıyorum. Her yeni videoda muhtemelen bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha pekişecektir diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Yakın zamanda görüşmek dileğiyle.